Evet, Baymak bir K doksana yüz. on dört kat otuz daire kapasitesinde trifaze bir hidrofor, beş buçuk beygir bir motoru var. Ee, ikinci el bir cihaz. Ee, komple temizlenmiş, bakımı yapılmış ve fabrika değerlerinde e, ürün görünüyor. Ee, tankı, altındaki tank yüz on litre ve D A F'ın e, tankı ve sıfır bir tank. E, flex hortumu değiştirildi. Basınç şalteri değiştirildi. Manometre değiştirildi. E, pompası e, bakım gördü e, ve e, boyandı, temizlendi ve son derece iyi durumda. Panosu da orijinal, seviye flatörü ve üzerinde beyaz renk olan enerji kablosu, her şeyiyle paket halde bir hidrofor. Ee, hiçbir eksiği yok. Hatta Baymak normalde flatör vermez. Bunda var. Ürünü çalıştıralım. Kaldıralım flatörünü. Evet. Ürün şu anda çalışıyor. Ee, ses olarak hiçbir sorunu yok. Orijinal hidrofor kadar sesi çıkmakta. Rulmanlarından ses gelmemekte. Çektiği akıma bakıyoruz. Ee, o da e, fabrika değerlerinde yaklaşık yedi buçuk amper çekiyor. Cihazı biz beş yedi bar ayarladık. yedi barda kendisi otomatik olarak durdu. E, cihaz sekiz buçuk dokuz bara kadar yaklaşmakta orijinalde. Yani altı sekiz bar arası da ayarlanabilmektedir. Son derece temiz bir hidrofor. Bir yıl garantili olarak satışa sunulmuştur. Ee, sanırım ha, kullanım süresi hakkında bir şey söylemedik. Takriben bir yıl e, kullanılmış bir hidrofor. E, tüm ekipmanları değiştirdiği için takriben on yıl kadar e, ekonomik ömrü vardır.